Evet, selamlar. Kill it with Fire. Çok enteresan. Daha doğrusu çok enteresan olmayan fakat bir hayli güzel bir oyun. Ben oldum olası örümceklerden çok korkarım. Bu oyunun da asıl konusu evde bulunan örümcekleri öldürmek. Aynen öyle. Evde bulunan örümcekleri yakalayıp öldürmeye çalışacağımız bir oyun. Ben biraz oynadım. Çok hoşuma gitti. Dedim ki kesinlikle bunun videosunu çekmeliyim. O yüzden gördüğünüz gibi buradayım. Oyunun çıkış tarihi, yanlış bilmiyor isem, şu an girip bakıyorum, 13 Ağustos. Oyunun çıkış tarihi 13 Ağustos'muş. Çok iyi bir satış rakamlarına ulaşmamış. Fakat yine de ben gayet eğlenceli buldum kendisini. Uygun da bir fiyatı var Steam'de. Şimdi isterseniz bir başlayalım. Mission'larımız First Contact, Play diyelim bakalım. Restart Level. Ben bir kere oynadığım için dolu geldi. Yes. Evet, restartımızı attık mı? Her şey dolu geldi bize şu an. Okey. Önemli değil. Elimizde normalde sadece bir tane bu dosyayla başlayacaktık. Ve amacımız elimizde bulunan örümcekleri öldürmek. Etrafa bakalım bol bol. Şöyle bir tane bulduk mesela. Şöyle vurmaya çalışıyorum şu an. İndirdik aşağı. Gördüğünüz gibi sol üstte de öldürdüğümüz örümcek sayısı var. Öldürdüğümüz örümcek sayısına göre odadaki kapılar falan açılıyor. Mesela bu odayı, bu bölümü geçmek için 10 tane örümcek öldürmeniz gerekiyormuş. Ya şöyle bir tık sesini açarsam sorun olmayacaktır gibi. Ah, yanlış yaptık. Yok yok, değiştirme. Ya da tamam, zaten epey aldık. Bir tık sesini arttıracağım. Umarım fazla olmaz. Heh. O yüzden 10 tane örümcek bulup öldürmeye çalışacağız burada. Şöyle atalım, şuraları bir iyice temizleyelim. Bir tane daha çıktı burada. Bunu da kafasına yapıştırdık. Ops, PlayStation, Xbox veya PlayStation. Şuraları da şöyle vuralım. Varsa çıksın ortaya demişken.
Nereye? Ama bir dakika, bu benim vurduğum değil. İkisini de öldürüverdik. Şurayı açalım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok gibi. Ses çıkmıyor. Evet, bir şey yok gibi. Allah, sıkıştık. Burada bir şey yok. Evet, evi darmadağın etmek benim işim. Heh. Gaz şeyimizi burada alıyorduk. Şöyle hemen yakalım bunu. Kill it with fire. Ateşle öldürelim onu. Burada açılıyor mu? Açılmıyor. Burada var mı? Klozette var. Tamam, yanıp öleceksin zaten. Şimdi 5 tane öldürdük. O yananla birlikte 6 olacak. Fakat evimizde hala birçok örümcek var görünüyor. Buralarda mısınız? Değilsiniz. Burada bir tane var. Keşke koşabiliyor olsam. Bir tane daha öldürdüm. Evet, evi yerle bir ettik. Birkaç tane örümcek öldüreceğiz diye. Muhteşem. Hala iki tane örümcek bulmam lazım. Aa, bir tanesini buldum. Aa, ikinciyi de buldum. Biri öldü. Ha, bir tane örümceğe kitap at diye bir görevimiz varmış. Neredesiniz? Var mı etrafta örümcek? Sanırım hepsini öldürdük. Bir tane kitap atma görevim varmış. Keşke hepsini öldürmeseydim. Okey. Bu görevi tamamlamış bulunduk. Daha şurada bir şey var. Açılıyor. Kitabımızı elimize alalım. Au, silah. Silah bulduk. O zaman silahla oynama vakti sanırım. Her şey gidecek. Daha doğrusu. Bir dakika. Bulamadık değil mi? Neyse, bir görevi de yapmamış olalım. Kitap fırlatma görevimiz vardı fakat olsun.
Gayet eğleniyorum ben şu anda. <laughs> Örümcekleri vurarak. Normalde örümceklerden çok korkarım. Fakat burada öldüren benim. Mission complete. Gayet eğlenceli. Benim çok hoşuma gitti. Objektifler dışında her şeyi fullledik zaten. Bir sonraki bölüme geçebiliriz. Upgrade yapabilirsin diyor. Ne upgrade yapabiliyoruz ki? Aa, daha güçlü at nesneleri verelim. Başka da bir şey veremiyoruz. Muhteşem. Devam. Devam bakalım bir sonraki yere. Objective. Spawn of Evil. 10 tane örümcek ağı öldür mü demek acaba? Spiderlings. Bence örümcek ağı öldür demek o. Bir görev daha aldık. Kır demekmiş Shatter. Shatter bence kır demek ya. Aa, beyaz örümcek çıktı. İkisi de yanıyor şu an. İkisi de öldü. Hadi bakalım. Picture frames. Shatter picture frames. Shatter ne demek acaba? Şöyle hemencik bir shatter'a bakayım. Evet, kötü İngilizcem için özür dilerim. Fakat kır demekmiş zaten. Shatter. Aa, şu an kırdık. Demek ki obje atmayacakmışız. Kıracakmışız. Tamam. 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 Buralarda örümcek varsa çıksın ortaya. Şöyle bir yakalım her tarafı. Aa bak çıktı bile bir tanesi. Ha? Seni de öldürelim. Öldürdük. 4 oldu. Bir kapıyı açtık şu an. Başka örümcek olduğunu sanmıyorum. Toplam 20 tane öldürmemiz gerekiyormuş. Öldürürüz zevkle. Şöyle bir vuralım etrafa. Şöyle. Bu. Ops. Şunu kır. Kırdım. Bunu kır. Kıramadım. Kırılmıyor mu acaba? Sanırım kırılmıyor. Birini daha bulduk. Yatağın altına kaçtı. Aa, kaçamıyormuş yatağın altına. O zaman yattın aşağı. Aa, kaçabiliyormuş. Hayvan yatağın altına. Sen ne yapıyorsun?
Aa, biri daha yandı. Bir tane daha görev aldık. Open the closed door. Kapalı kapıyı aç. O zaman bir anahtar arayacağız belli ki. Şöyle bir de silahla vuralım ki. Ops. Silahla vuralım ki birini nasıl oluyor onu görelim. Burada varsın ya. Burada varsın bence. Yok musun? Hayret. Buralarda yoksun. Sen niye kırmızısın? Ben çok korktum şu an. Evet, videoyu izleyenler. Ha, gayret. Vursam ya artık. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Eski taktiklere geçmenin zamanı. Şurada var mısınız? Açılmıyorsunuz. Şuraları bir yakalım da. Varsa birileri yansın kıçı. Buralarda keza öyle. Buralarda öyle. Buralar. Varsa biri yansın kıçı. Varmış bir tane. Hadi bir silah deneyelim mi? Bu ne? Çanta. Okey. Şu an 7 kişi öldürmüşüz toplam. 7 örümcek öldürmüşüz. 10 tane öldürmemiz lazım bu odaya gitmek için. Ah, tek yedi beyaz. Hop. Tamam. Bir tane daha öldürelim. Buradaymışsın. Kırmızı. Ay, ay çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Doğurdu. Hala 10 tane fotoğraf kırmamız var. Şöyle açalım. 10 tane fotoğraf kırmamız. 5 tane bateri bulmamız. Batteries yani pil bulmamız falan lazımmış. Fakat şu an bunu onlara dair bir şey bulamadık. Devam edelim bakalım. Şuraları bir yakayım. Var mı kimse? Yok. Şurada yok. Bunları alalım ne olduğunu. Aa, bu örümcek çağırıyor olabilir mi? Ben burayı tamamen yakıyorum şöyle. Şöyle. Kim varsa yansın kıçı. Kimse yokmuş. Boş harcadım. Burada bir PlayStation kolumuz var. Telefon. Bunu da aç. Bu ne? USB mi? Geç. Bu geç. Bunu kırdık. Bunu kırma görevimiz var. Ha, burada bir tane beyaz ölmüş. Ne bilmiyorum. Açmaya devam edelim. Abi bataryası daha bulduk. Burada da anahtarımız var. Anahtarımızı koşup buraya yerleştireceğiz diye varsayıyorum.
Nice. Var mı burada kimse? Ay, tüfek çıktı. Dunk. Ops. Ops. Aha, diğer 4'ü 3'ü kayboldu. Öldüm. Bu ne? Hiçbir şey. Yukarıda ne var? Bir tane gizli var. Eşek seni. Evet, şu an çöklerini kuruttuk diyebilirim. Oo, bir tane shotgun'la iki tane spider vur diyor. Biz onu nasıl yapacağız? Nasıl yapalım? Şu odaya girelim. Şu odaya. Buraya şu yemi yere koyalım bakalım. Geliyorlar mı? Geliyorlarsa da shotgun'la indirelim kafalarına. Nasıl fikir? Bence müthiş fikir. Ops. Bayağı bir yem attık yere. Çıkın ortaya. Hadi çıkın ortaya. Bir bateri daha bulduk. Bateri dediğim şey. Bateri ne? Batarya. Bir batarya daha bulduk. Bakıyorum. Bir bataryamız daha kaldı. Gizli bir oda varmış. Onu keşfet diyor. Bence bu gizli oda bunlarla açılan bir odadır. Ay, kafa çalışıyor. Bunu da aldık. Baterimizi de aldık. Şeyler var, onları da aldık. Ay, kasamız da var. Kasamız bir tane daha görev yap diyor. Bir shotgun'la iki spider öldürmemiz lazım. Şöyle. Ama spider kalmadı ki. Spider kalmadı. Evet, darmadağın ettik. 10 tane 20 tane örümcek öldüreceğiz diye ne var ne yoksa biçtik. Bu ne kadar mantıklı bir hareketti tartışılır. Şöyle bir etrafa bakayım. 5 tane daha çerçeve olması lazım benim kırabileceğim. Fakat ben göremiyorum. Burada 2 tanesini vurmuşum. Burada hiç yok. Görebildiğim kadarıyla yani. Devam ettikten edelim bakalım. Burada da örümceğimiz ölmüş. Çerçeve yok. Kırıldı bu çerçeve. Buraya da geç. Şurada zaten bir şey yoktu. Bu çerçeveyi de kırmışım. 5 tane çerçeve daha var diyor oyun. Nerede peki bunlar? Bunu da kırdım. Çerçeve merçeve kalmadı. Abi de burada var. Tamam, 6. Başka da yok.
Maalesef başka da yok. O zaman bu quest'i de bu şekilde bitirmiş oldum. Fakat elbette ki siz siz olun, kesinlikle 3-4 tane örümcek öldüreceğiz diye evinizi bu şekilde darmadağın hale getirmeyin. Hiç mantıklı bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Evet, Kill it Fire. Kill it with Fire daha doğrusu. Kill it with Fire. Örümcekleri öldürdüğünüz, evdeki örümcekleri öldürdüğünüz öyle tatlış mı tatlış, enteresan mı enteresan bir oyun. İleride ne oluyordur? Örümcekler çeşitleniyordur. Enteresan silahlara sahip oluyorsunuzdur. Ve gayet eğlenebilirsiniz. Oyun 25 lira. Gayet uygun bir fiyatı var. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.